Üç şey sana sunuyoruz, birini seçmek zorundasın.
Üç şeyi alıp adaya gider misin?
Hayır, adama da yok. Onu çok klişe. <laughs> Spor yapacağın yeni bir kanka bulacağız sana şu anda. Üç tane isim sayacağım, birini seçiyorsun.
Tamam.
Tamam.
Spor yapacak o kişiyi seçiyorum.
Spor yapacaksın. Ona, o, o evet, yani ondan bir tanesi.
Sadece spor yap.
Jason, evet, Jason Statham, Dua Lipa, spor dedim zaten, gülme.
Spor için uygun olan. <laughs> Çok çok.
Turabi.
Yani şimdi çok sıkıcı bir cevap vereceğim. Jason Statham tabii ki.
Vallahi mı?
Evet abi, ne yapayım yani. Şimdi Tur abiyle zaten olacak iş değil de yani.
<laughs> Değil mi?
Yani o döver beni yani öyle kaldır şunu falan diye. <laughs> Yani şey Dua Lipa'yla da olmaz.
<laughs>
Hani aynı sporu yapamayız yani.
Bilemeyiz onu.
Squat'ta yener beni.
Net.
<laughs> Jason Statham'da çok güzel olur ama.
<laughs> O güzel olmaz mı?
Hiç konuşmayız ve hayvan gibi spor yaparız.
<gasps> Bir de hırs yaptığını düşünsene. Abi.
<laughs> Hiç konuşulmaz ama.
<laughs> Hiç, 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 hiç. İkinci soru şu.
Evet.
Biriyle müzik yapman gerekecek. Bu üçlüden hangisi olur? Bruno Mars, Cem Yılmaz, Kerimcan Durmaz.
<laughs> Sırf kafiye yüzünden yaptınız değil mi bunu?
Kerimcan'ı c- şey e, ya Selin ya Can ekledi.
<laughs> Vallahi Cem Yılmaz'la isterim ya.
Allah onları kahretmesin. Evet.
Yani çünkü onunla hani sadece müzik yapmayız yani. Müzik yani çok şey konuşulur ve çok şey yapılır.
Ama,
Yani o yani bir müzisyen değil şey olarak ama çok iyi bir çok iyi evet bir müzisyen aslında.
ama çok iyi bir obsesyonu var onunla ilgili. Evet, çok iyi. Hı hı.
O yüzden de keşfedeceğimiz şey birbirimize çok fazla olur. Ya Bruno Mars'la ben yanında otururum yani. Hani ne yapayım şimdi adam?
Abi bak ne buldum falan değil mi?
<laughs> Ya, ne yapayım mesela ona yani? Bal bal sandım ama benim de böyle bir şarkım var ama yani.
<laughs> Derdini tasanı anlatacağın bir kişiyi seçeceksin. Bu üçlüden biri olacak. Ve bakalım hangisi olacak. Müge Anlı. Düşün, sabah kalkıyorsun. Bir dakika dur dur.
O kadar yani hayat <laughs> beni o kadar yormadı daha.
<laughs>
<laughs>
Cüneyt Özdemir.
Evet.
<laughs> Evet. Üçüncü seçeneğimiz Seda Sayan. <laughs> Seda Sayan'a dert anlatmak istedi değil mi ya?
Ya Seda Sayan'la dertleşmek tatlı olabilir yani.
Kız kalk kalk gıdıyı aldıralım, boş ver, ne yapacaksın?
Tabii tabii. Aynen aynen.
<laughs> Ya çok iyi değil mi?
<laughs> Buna takılır mı canım falan diye. Bence Seda Sayan olabilir. Çok isterim yani onunla mesela öyle dertleşmek gerçekten değişik olabilir.
Evet, vay. Güzel cevaplar.
Yani değişik bir kapı kafa açabilir bende yani.
Evet ya.
Şimdi Cüneyt Özdemir'in diyeceği bir şeyler belli olabilir.
Hepimiz de açar. Evet.
Ee, Müge Anlı dediğim gibi yani o kadar şey de değilim çok şükür.
Yok. Hı hı. O bizi daha da başka dertlere salacağı için.
Yok evet. Yok,
O da dert mi hayatım? Bak şimdi bir aile var.
tabii tabii aynen.
<laughs>
O sıkıntı olabilir. O yüzden Seda Sayan bence güzel bir sohbet olur.
Güzel.